Tuzluca'ya bağlı Yukarı Çığırıklı köyüne bir uğrayalım dedik. İsmin nedir anacığım?
Teşekkür. Gülever.
Gülaver.
Gülever Bilgin.
Yaş kaç anne, ayıp olmazsa sorması.
Yaşım altmış dört.
Allah uzun ömür versin.
Sağ ol.
Adam nerede?
O da var. <laughs>
Hava yalnız bin beş yüz. Kocası benim. Ha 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 ha. Bir gel hele anne. Bir gel hele bey. Ya bu ne muhabbet? Allah muhabbetinizi bozmasın.
Canım sağ ol.
Allah razı olsun.
Tandırda da bırakmıyor mu hanımı sen?
Yok yok yok.
Hiçbir yerde bırakmıyor mu hanımı?
Yok.
Yok.
Peki siz nasıl evlendiniz?
Ben ne bileyim <laughs> evlendim.
Nasıl ne bileyim?
Evlendirdim.
Canım, ev, evlenirken
Ben o dağın başında, bu da burada.
e nerede görmüş seni?
E geldi oraya yanıma, ben de evlendim. <laughs> Kocacığım. Ve o geldi, ben orada gördüm, ben de evlendim.
Sen dağın başında ne yapıyordun anne?
E, babam vardı, annem vardı, her şeyimiz vardı, sürümüz, koyun.
Mal mı gidiyordunuz siz?
Ha, evet, evet.
Ve amcanın ne işi varmış dağın başında?
E, benim geldi aldı da.
Hay seni nereden görmüş de almaya gelmiş?
Amcasının şey, oğul, amcası göndermişti, geldi orada beni gördü, aldı.
Kim buldu hanımı sana?
<laughs>
Benim amcam buldu.
Amcan.
He.
He.
Öyle dağda bayırda yeğenine hanım mı arıyordu senin amcan?
O da oradan evlenmiş ya.
Öyle iras, iras gelmiş, iras gelmiş.
O da oradan evlenmiş.
<laughs> Gitti.
Ben
Sen görmeye mi gittin?
Tabii görme.
Ne yapıyordu ilk gördüğünde anne?
Hiçbir şey.
E koyun gütmüyor muydu?
Yok yok, koyun gitmezlerdi.
buğday yakıyorduk, buğday.
Çobanları var koyuna da evin işiyle elleşirler.
Buğday yakıyorduk değil. Şam, şey, buğday yakıyorduk.
<laughs>
Buğday, buğday bilmirsən mi?
Buğdayı bilmez miyim anne?
Yakıyorduk, böyle yakıyıp serirdik. Onu da geldi ben gördüm.
Buğday yaka... Ha sen ateşin ortasında gördün hanımı. Yüreğine ateş... Gülme canım, soruyoruz ya.
E, söyleyeyim ben.
O sırada yüreğine ateş mi düştü?
Koy çocuklar bir yana sevinsinler.
Tabii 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 düşecek.
Buğday mı yandı, dayımın yüreği mi yandı belli değil yani.
Belli değil.
O dakika gönül mü verdin?
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Sen beğendin mi amcayı?
Yok.
Beğenmese gelirdi mi ya?
Yok dedi ama.
Yok öyle.
Beğenmedin mi sen gördüğünde?
Beğenmesem gelirdim yavrum.
Beğendin.
Ben beğendim geldim de.
Peki ne vaatlerde bulundu size evlenmeden önce?
Hiç şey. O zaman yok idi.
Dağın başında ne yapacaktı? Geldi buraya güzel yeşillik yerde, bağ bahçe yerine.
Allah'ına da Allah bize elə bizim ikimizi alacağım, kurban olun sana.
<laughs> Sevinerek geldi, sevinerek.
Seni seviyorum der misin?
Tabii o da bana söyler, ben de ona söylerim mecbur.
Bir söyler misin?
Sen değil de söyle değil de.
Söyler, evet.
<laughs>
<laughs>
De bir tane söyle. Ben severim, ben severim yavrum. Ben, ben çok severim.
Efendim anne?
Sen ne?
Ben de severim onu.
Bana söylemeyeceksin dayı. <laughs> Hanımına.
Ona mı <laughs> söyler?
Ne yaptık be? Sıcak ha. Bu yumurtalar diyorum sıcak sıcak. Ee, alabilir miyiz o yumurtaları?
Tabii alabilirsiniz.
İsminizi bağışlarsanız.
Zeynep Çelik.
Tandır kimin?
Tandır benim.
Herkesin var mı tandırı yoksa olmayan da ama gelir sizden rica eder tandırı kullanabilir.
Var, köyde herkesin var. Tabii tabii, olmayan komşu birbirine idare eder. Ben şimdi bugün burada yapıyorum. Bir arkadaşım gelir benim peşime yapar, yardım eder. Yani bunları yapıyoruz.
Zor tabii hani ekmeği yapması ama sanıyorum tandırı yakmasının da bir usulü var.
Tabii mutlaka.
Tandırı nasıl yakıyorsunuz?
Tandırda önce odunu atıyoruz. İçinin külünü temizleyip odun atıyoruz. Ondan sonra varsa tezek. Bizim tezeğimiz de meşhur bak. Yoksa da <laughs> odunla yakıyoruz. Korulaştıktan sonra ekmeği yapmaya başlıyoruz.
Tezekle daha mı uzun sürüyor ateş?
Tezekle ekmek daha güzel oluyor. Yakmadan pişiriyor yani.
Korlaşacak. O zaman siz e, bu işe başlamadan iki saat önce falan fırını yakıyorsunuz.
Korlaşacak tezek. Yok, iki saatte bir yarım saat yetiyor bize.
O ısısıyla pişecek bu.
Evet, tandırın ısısıyla pişiyor.
Peki yengeciğim e, bu tandırı kim yaptı?
Tandırı biz aldık ama ben kendim de yapabiliyorum. Yapıyorum yani.
Gelin annesinin evinde öğrenemediği şeyleri ya da bilmediği şeyleri kayınvalideden mi öğrenir?
Evet. Tabii iyi gelin iyi kayınvalide olursa anne kız gibi geçinir ama kaynana kötü olursa gelin de genç olur, cahil olur, daha geçimsizlik çıkar, kötülük çıkar yani.
Şunu bir öğretsene bana. E, bu tandır...
Öğreteyim.
Bir, bir vurayım bakayım hani kolu yakmadan yapabilecek miyiz?
Ben size göstereyim. Tamam.
Bu ekmek ne kadar dayanıyor?
Bu ekmeği biz buzdolabında sakladığımız için bir ayda saklarız, on günde yani bitmesine bağlı.
Eskiden şey de yoktu, buzdolabı da yoktu.
Eskiden de günlük yapılıyordu ekmek. Eskiden buzdolabı yoktu ama şey de yoktu. Ocakta yoktu. Hep tandırda yemek yapılırdı, tandırda su ısıtılırdı, çay yapılırdı.
E şimdi hanımlar daha rahat o zaman.
Tabii.
Yapıştırma denememiz skandal ve başarısızlıkla sonuçlandı.
Bir başarı.
İşin açıkçası her işin bir püf noktası var. Maharet istiyor. Öyle dıştan göründüğü kadar da kolay değil.
Ne arıyordun? Ne bileyim. Afiyet olsun. Anne!
Buyur.
Buyurduk, nasılsın?
İyiyim.
Halin keyfin yerinde mi?
Yerinde.
Tandır yaptık da.
Yaptım ben.
Sütsüz de gitmiyor da.
Ben.
Elinde kovayla gördüm de.
He.
Şu ineğin yanına gidip sağacan geldi.
Gevirəm nəyə sağacam?
Sağ olun anneciğim.
Hə, sağacam.
Ben bu inek sağmayı beceremiyorum.
Bəli, mən becərirəm.
Nasıl becersen?
Çox. Bəlkə iki yüz dənə qoyun sağmışam. yedi, səkkiz, on, on beş inək sağmışam.
Gel anneciğim.
Zəngin yeri. Xanım.
Neydin?
Zəngin yeri.
Zengin yerin hanımıydın da nasıl zenginlik ki o?
Tabii.
E, iki yüz tane koyun sağdırıyorlarmış sana.
Ta, o, o zaman, o zaman çox idi. Belə zətlər yox idi. Bütün xaxmala baxırdı. Davara baxırdı, sürülər çəkirdi çölə. İndi nə var, heç zət yox. Hər an evində üç inək, dörd inək.
Iğdır, Tuzluca, Büyük Çığırıklı köyünde İnşallah bugüne kadar pek beceremediğimiz inek sağımını annemiz sayesinde becereceğiz. İsmini bağışlar mısın annem?
Hə. Nəzən öz aydın. Yet, Nəzəni öz aydın.
Nezan. Nazeni.
Öz aydın.
Peki ineği nasıl durduracağız?
İnək durarsa sağaram, durmasa da neyniyim?
Hayır, durdurmak için bir şey söylüyor musun?
Hə, deyəcəm, dur, nənəm, duy nənəm.
Ne diyeceksin annem?
Duy nənəm, duy nənəm. Səni sağan gəlin mənəm.
Briyenenem, briyenenem.
<laughs> Həyə, evet, evet.
Seni sağan oğlan benim. Durmuyor. Bir durduralım bakalım.
Hə.
Demek ki ineği ikna etmek gerekiyor önce.
Bə.
Biz ilk beceremediğimiz şey o.
İnəkdə süd yox.
İnekte süt mü yok?
Bə. Sabahla sağılmış, indi olmaz süd.
Buzağı emmiş olabilir mi?
Əmmiyib də sağılıb.
Efendim e, ineğimizde süt yok. Peki ineğimizde neden süt yok?
Yox.
Onu da size gösterelim.
Sağmışlar, balası da əmmiş.
Aha. Aha. Bala mı bu?
Hə.
Ha, yavrusu süt bırakmamış.
Yavrusu.
Demek ki bizim inek sağmayı öğrenmemiz bir başka bahara kaldı gene. Nasıl maniler söylerdin?
Hə. Deyirəm bizə bizim o Araz Araz, xan Araz. Min göldən qaxan Araz.
Beyin sağ mı adamın?
Bəyim ölmüş. İki sənədir Allah sizinkilere değmediler.
Allah rahmet eylesin.
Bəyim elə anidən öldü.
Özlüyor mu?
Hı.
Beyini özlüyor musun?
Yok.
Özlemiyorsun.
Ölen ne özleyecek?
Ha ölmüş nasıl olsa.
İrəmətinə gitmiş. Elə.
E canım keşke yaşasaydı.
Keşke.
Bakıyor mu gelinler sana?
Tabii bir gelin burada var. İkisi İstanbul'dadır.
İstanbul'daki gelinlerin yanına gidiyor musun?
Gedirəm be.
Ne kadar kalıyorsun orada anne?
Çok, keçən sənə dörd ay qaldım.
Allah'a emanet ol anne.
Sağ ol, ömrün uzun olsun.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.